Merhaba arkadaşlar, ben GirlGamer'dan Buse. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Nisa var.
Merhaba arkadaşlar, ben de Nisa.
Fortune Island. O ben suya uzağım biraz. Gördüm seni.
Ben uzağım. Direkt gideceğim şeye.
Dondurmayı kontrol edeyim. Başlıyor.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Tüp de çıkmıyor yalnız şeye.
Oo. Ben iron aldım.
Full iron mı?
Hayır. Aa, sadece iron aldım.
Olsun, o da bir güzel başlangıç.
Arkandan adamlar geliyor. Geber ya.
Aa Buse.
Kılıcım var.
Benim kılıcım yok.
Koş oraya. Lavlı yere gitme istersen.
Ben lavlı yere gideceğim bile.
Tam biri beni dövüyor. Gittin mi?
Yok, ben arkandayım Buse.
Neyse boş ver. Direkt şeye gidelim. Oha.
Şunu ben öldüreceğim. Bekle bir dakika.
Ya, <coughs> kılıcın yok, ne öldüreceksin? Kaç kaç ya. Direkt şeye gel.
Tamam, geliyorum. Adam ya bir vuruyor bir kalp gidiyor bende.
Aynen. Aa, chest buldum.
Çünkü armoru iyi.
Direkt o şeye gel hadi. Chest buldum ben.
Gördüm seni.
Armor çıktı.
Kılıç.
Yok. Şey neredeydi ya? Bulamadım.
Bana yemek çıktı.
Kılıç buldum.
Bekle, ben geliyorum. Ben yolu kaybettim galiba ben.
Ben de.
Ha tamam Buse, ben geliyorum oraya, geliyorum. Sen direkt şeye gel.
Sana kılıç buldum.
Ben gidiyorum çünkü.
Tamam. Şurası mı ya? Ben chestleri topluyorum. Gördüm seni. Geliyorum. Aa, iki tane iron'ımız var.
Aa, şey,
Arkandan adam geliyor.
kılıçlı mı?
Evet. Geliyorum.
Şey çıktı, şey çıktı. Şey, kaçıyorum.
Kaç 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 kaç.
Kılıç çıktı.
Tamam. Niye kaçıyorsun o zaman? Adamda tahta balta var. Öldürdüm biri.
Bekle bir dakika, armoruma bak. Bir de şey, bana iron çıktı. Aldım aldım, gel.
Dur sana armor vereyim. Yokmuş zaten armor.
Gel sonra şeye çıkar.
Üst vereyim sana.
Bekle, şimdi değil. Çok iyiyiz abi ya.
Aynen. Oo, aşağı düştüm. Lan lan, adam var.
Nerede?
Yanıma gel. Koş, yardım et. Kılıcı fırlattım.
Gel şey. Dal dal dal.
Tamam gel gel, dalıyorum. Ya ben açım.
Boş ver boş ver.
Kılıcımı yere fırlattım yanlışlıkla.
Abi ben de bazen bende de oluyor böyle. Adamı alıyorduk da.
Bende ok var.
Hemen al orayı. Adama bakıyorum ben.
Buse sana kılıç çıktı.
Çabuk getir. Adamı alalım. Armor var mı?
Var var. Bekle bir dakika.
Al sana orta atacağım.
Al.
Ver.
Al. Bu kadar. Aa Buse adam geliyor.
Öleceğim öleceğim öleceğim. Tek kalp. Tek kalbim var, sakın vurma. Suya geleyim dur.
Bekle ben de yemek yiyeyim.
Şu oklarımı toplayayım.
Aa, attım yemek attım.
Bekle, yemeğim var.
Biz burada bence videoyu durduralım.
Aynen. Döneriz. Merhaba arkadaşlar, geri döndük. <coughs> Adam kovalıyoruz.
Şimdi bir ağ iskeletine daha ihtiyacım
Ah nerede?
Bunları kurtarmasınlar işte. Bence üst bir Adam var Buse, burada da adam var Buse.
Suda dur dur, vurma bana. Adam. Gördüm.
Adam var kesek.
Bunlara da.
Buse.
Biraz canım az benim. Bence geri kaçalım. 3 kişi. Aldın. Aferin.
Aldım birini.
Aa, dikkat et dikkat et adam. Çık oradan. Çık çık çık. Teknemle geliyorum. Oo, adam vurdu bana. Öleceğim. Kaç, arkanda adam var.
Direğin iki yanına Ölüyoruz ölüyoruz.
Arkanda adam var, kaç. Kaç kaç.
Team miler bunlar?
Bilmiyorum. Kaç. Team olmuşlar. Kaç kaç yazmış. Adam teknesiyle geliyor.
Geliyor geliyor. Ve işte çadırımız hazır.
Öleceğim ben.
Hiç de fena olmadı.
Arkamda adam varsa ölürüm.
Yağmur yağarsa yer çok ıslanır. Gel Buse gel gel.
Ah.
Buse geliyor Buse geliyor geliyor Buse.
Kaç kaç. Kaç kaç, gitme gitme.
Alırız. Bekle gel gel.
Hayır canım az. Bekle canım da olsun. Alırız biz bunları.
Evet, bekle de yemek yiyeyim.
Canın kaç? Canın kaç? Okun var mı?
4. Geliyor.
Gelmiyorlar. Okun var mı? Okun var mı hiç?
Yok.
Canın kaç?
1 6.
Benim de öyle bir şey. Hadi gel saldıralım. Oo kaç kaç, benim 3 canım var. Kaç kaç, boş ver kaç.
Buse şu canımız karşıya geçelim, canımız dolunca saldırırız gel.
Bekle biraz burada.
Ben karşıdayım çünkü.
Oo adam geliyor. Geliyorum kaç.
Gel. Karşıda bekleyek bunları.
Ok dedi. Sal bak bunlar şey.
Geliyor geliyor Buse geliyor.
Dalarlar. Gördüm.
Oha, iki kalbim var. Arkandakine dikkat et, ölecek ha. Üç kalbimle dalıyorum.
Sıkıntı yok.
Öleceğim.
Suya atla suya.
Ah.
Lag oldu Buse, bu oldu bak.
Kaç kaç, boş ver adamı.
Gel Buse gel buraya gel.
Geliyorum, teknem var.
Alacağım suları. İki tane ayrılım var.
Benim de var da. Canım çok az.
Noob dedi bana ha.
Çık bakayım. Oha, iki kalp. Aa, iki kalp.
Kaç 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 kaç.
Aa, adamı tek... Oo, son kalp. Kaç, arkanda adam var. Ölme. Çık çık. Teknem. Adamın teknesine doğru gidiyorum.
Buse.
Tekneyi alıp kaçacağım.
Buse gel Buse Buse.
Gel, gitme gitme.
Adamı öldürünce şey yapalım bence.
Son yarım kalp, yarım kalp. Kaç. Geriye doğru kaç. Oltanı kullansana. Çık önümden.
Oltam yok.
Lan atmıştım sana.
Son iki, bir buçuk, iki kalp.
Çık.
Buse kaç kaç geri kaç geri kaç.
Oltalıyorum onları.
Bekle geliyorum ben de sana yardıma.
Ya gitme gitme lan, kaçıyorum ben. Salak.
Kaç kaç.
Kaçsana. Karaya doğru kaç. Bura bana doğru gel.
Onlar da şey gel şu karşıya geçelim şu karşıya.
Tekneyi alıyor adam. Karşıya git. Aynen.
Gel.
Canın kaç. Gitme oraya doğru adamı. Suyun altına dal. Oo, öldüm ben ya. Siktir et.